Altındaki keskin düşüş yatırımcıları endişelendirmişti. Fed'in faiz oranlarını sabit bırakması altını yeniden hareketlendirdi. Ons ve gram altın fiyatlarında artış gözlendi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu dönemin dinamiklerini anlamak isteyenler için bazı çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Memiş, geçen hafta dört bin dört yüz altmış sekiz lira seviyesindeydi. Şu anda dört bin üç yüz kırk altı lira seviyesinde. Yine yükseliş trendinde dört bin üç yüz kırk beş lira gram altın. Yükselişin devam ettiğini gözlemliyoruz ve düşüşler devam etmeyecek. Ons altın, Fed Başkanı Powell'ın konuşmasıyla birlikte üç bin iki yüz seksen dolar seviyesine kadar gerilemişti ama şu anda üç bin üç yüz on dolar. Düşüşler kalıcı olmadı, tekrar yükseliyor, dedi. Altın belirli aralıklarla sert düşüşler yaşansa da uzmanlar uzun vadedeki yükselişe dikkat çekiyor. Örneğin yılbaşında üç bin elli lira olan gram altın bugün dört bin üç yüz kırk beş lira. yedi ayda bin iki yüz doksan beş liralık bir yükseliş var. Memiş, ons altın tarafında hedefimiz üç bin beş yüz dolar seviyesi, şu anda üç bin üç yüz on dolar seviyesi. Bu tarafta da önümüzdeki aylarda yükselişler bekliyoruz. İlk etapta dört bin dört yüz, devamında dört bin dört yüz elli lira seviyesine kadar yine yükseliş bekliyoruz. Yıl sonuna kadar da hedefimiz dört bin beş yüz lira seviyesi ifadelerini kullandı. iki bin yirmi dört yılı altın için oldukça verimli bir dönemdi. Ons altın iki bin altı yüz yirmi beş dolar seviyelerinden üç bin beş yüz dolara kadar yükseldi. Ancak Temmuz ayında beklenen yükselişin tam tersine ilk defa bir değer kaybı yaşandı. Temmuz ayının sonunda üç bin iki yüz doksan dolara gerileyen ons altın bu durumla birlikte yatırımcıları şaşırttı. iki bin yirmi beş yılına baktığımızda altın fiyatlarındaki yükselme trendi Nisan ayında zirve yaptı. Ancak Temmuz'da bu ivme kesildi. iki bin yirmi beş yılı altın piyasasında birçok iniş çıkışa sahne oldu. Ocak ayına iki bin yedi yüz doksan sekiz dolardan başlayan ons altın, Şubat ayında yüzde iki virgül on beş artarak iki bin sekiz yüz elli sekiz dolara yükseldi. Mart ayında ise büyük bir sıçrama yaparak üç bin yüz yirmi üç dolara çıktı. Nisan ayında ise üç bin iki yüz seksen sekiz dolara kadar yükseldi. Mayıs ayında neredeyse sabit kalan fiyatlar, Haziran'da ise ufak bir artış gösterdi ve Temmuz ayında ise yüzde sıfır virgül otuz dokuzluk bir düşüş yaşandı. Bu süreçte altının ons fiyatı yaklaşık olarak on binlik çok küçük bir artış gösterdi. Altın fiyatları, küresel ekonomik gelişmelerden, jeopolitik risklerden ve merkez bankaların alımlarından doğrudan etkileniyor. Merkez bankaları altın alımlarını hızlandırmış olsa da iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde bu hız kesildi. Nisan-Haziran iki bin yirmi beş döneminde merkez bankaları global altın rezervlerini yüz altmış altı ton artırmış olsalar da bu artış bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde yirmi birlik bir düşüşe işaret ediyor. Jeopolitik riskler ve döviz piyasalarındaki dalgalanmalar altın fiyatlarını etkileyen en önemli unsurlar arasında yer alıyor. Bankaların iki bin yirmi beş yılına ilişkin altın fiyat tahminleri farklılık gösteriyor.
Morgan Stanley analistleri, altın için dördüncü çeyrek hedef fiyatını ons başına üç bin sekiz yüz dolar olarak belirledi. Kanada merkezli C I B C Bankası, altın fiyatlarının yıl sonunda üç bin altı yüz dolara ulaşacağı öngörüsünde bulunurken, Amerika Birleşik Devletleri'li Goldman Sachs yıl sonuna kadar üç bin yedi yüz dolar seviyelerine çıkmasını bekliyor. Ancak Citi, altın fiyatlarında düşüş beklentisini sürdürüyor ve altın fiyatlarının iki bin sekiz yüz dolara gerilemesini öngörüyor. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla gram altın, kur farkıyla birlikte ciddi bir yükseliş yaşadı. Nisan ayında dört bin elli beş Türk Lirası seviyesinde kapanan gram altın, Temmuz ayında dört bin iki yüz doksan dokuz T L'ye yükseldi. Ancak son üç aylık dönemde gram altın yatırımcıları yüzde altı civarında bir getiri sağlarken, Türk lirası mevduatları ve para piyasası fonları bu dönemde yaklaşık yüzde dokuzluk bir getiri sağladı. Dolayısıyla gram altının performansı, T L'nin performansının gerisinde kaldı. Özetle, iki bin yirmi beşin ilk yarısında altın fiyatlarında dikkat çeken bir yükseliş yaşanmışken, Temmuz ayında yaşanan değer kaybı yatırımcıları şaşırtmış durumda. Altın fiyatlarının bir süre daha volatil seyretmesi bekleniyor. Bu da yatırımcılar için hem risk hem de fırsat anlamına gelebilir. Altın fiyatları, son dönemdeki küresel gelişmelerin etkisiyle yükseliş trendini sürdürüyor. Ekonomist İslam Memiş, bu yükselişin Kasım ayına kadar devam edeceğini belirterek, iki bin yirmi altı yılı için gram altın fiyatında altı bin Türk Lirası seviyesini işaret etti. Yatırımcılara önemli uyarılarda bulunan Memiş, kısa vadeli düzeltmelerin panik satışa neden olmaması gerektiği konusunda uyardı. Ekonomist Memiş, altın yatırımcılarının otuz Haziran itibarıyla başlayan üçüncü dalış sürecinde gram altının dört bin yüz seksen beş T L'ye, ons altının ise üç bin iki yüz kırk yedi dolara kadar gerilediğini hatırlattı. Bu seviyelerin yatırım için önemli bir fırsat sunduğunu ifade eden Memiş, son bir ayda altının yeniden yükselişe geçerek rekor seviyelere yaklaştığını dile getirdi. Jeopolitik risklerin ve ticaret savaşlarının fiyatları yukarı yönlü etkilediğini belirten Memiş, bu gelişmelerin iki bin yirmi altı yılına kadar altın piyasasında etkili olacağını öngörüyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz politikasının da altın üzerindeki etkisinin devam ettiğini söyleyen uzman, iki bin yirmi altı yılında beş faiz indiriminin beklendiğini ve bunun da altın fiyatlarına pozitif yansıyacağını ifade etti. İslam Memiş'e göre gram altın, Kasım ayına kadar dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesini test edebilir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın yatırımcılarına umut veren açıklamalarda bulundu. Son günlerde yaşanan dalgalanmanın geçici olduğunu belirten Memiş, iki bin yirmi beş yıl sonu için dört bin beş yüz Türk Lirası hedefini yineledi. Gram altın biriktirenler için yeni strateji sinyali veren uzman, yatırımcılara alım fırsatını kaçırmayın mesajı verdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın yatırımcılarını sevindiren açıklamalar yaptı. Gram altında son dönemde yaşanan düşüşlerin kalıcı olmadığını, teknik düzeltme sürecinin tamamlandığını belirten Memiş, bu geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcıların doğru adım attığını söyledi. Memiş, gram altında yön yeniden yukarı döndü. Yol haritamızda bir değişiklik yok.
Yükseliş trendi devam ediyor, diyerek yatırımcılara güven verdi. Özellikle kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmemek gerektiğine dikkat çeken uzman, gram altında yıl sonuna kadar dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesinin hedeflendiğini vurguladı. İslam Memiş, gram altının iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar dört bin beş yüz Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceğini öngörüyor. bir Ağustos iki bin yirmi beş itibarıyla gram altının kapalı çarşıda dört bin üç yüz otuz Türk Lirası civarında işlem gördüğüne dikkat çeken Memiş, fiyatlarda yükselişin devam edeceğini, ons altındaki dalgalanmalara rağmen gram altının güçlü seyrini koruduğunu belirtti. Uzman isim, psikolojik seviyelere yaklaşılırken yatırımcıların yeni bir strateji geliştirmesi gerektiğini de hatırlattı. Gram altında tekrar büyük bir düşüş beklemiyorum. dört bin beş yüz Türk Lirası hedefi görüldüğünde pozisyonları gözden geçirmek gerekebilir dedi. Küresel piyasalarda altın fiyatları son dönemde yaşanan önemli gelişmelerle birlikte bir miktar geri çekildi. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında varılan yeni ticaret anlaşması, ons altının üç bin üç yüz kırk dolar seviyelerine inmesine neden oldu. Bu durum, yatırımcılar arasında güvenli liman olarak görülen altında geçici bir dalgalanma yarattı. Piyasa analisti Ahmet Cumhur Kitiş, bu tür siyasi adımların altının temel değerini değil, anlık piyasa fiyatlarını etkilediğini vurguladı. Kitiş'e göre, uzun vadeli düşünen yatırımcılar için bu geri çekilmeler aslında yeni alım fırsatları sunuyor. Jeopolitik cephede ise dikkatler Rusya ile Ukrayna arasındaki diplomatik çabalara çevrildi. Yeniden hız kazanan görüşmeler ve muhtemel bir ateşkes ihtimali, savaş kaynaklı risk algısını şimdilik hafifletti. Bu durum, altının jeopolitik risk primini aşağı çekse de, Demaş A Ş kaynakları uzun vadede altına olan ilginin değişmediğini belirtiyor. Küreseldeki bu gevşeme, Türkiye iç piyasasına da yansıdı. Geçtiğimiz hafta dört bin üç yüz elli beş T L'den işlem gören gram altın, dört bin üç yüz otuz beş T L'ye kadar gerileyerek yatırımcılarda bir beklegör tutumu oluşturdu. Kapalı çarşıda fiziksel altın talebinde bir yavaşlama gözlense de, Demaş A Ş üretim kapasitesini sürdürme kararı aldı. Şirket yetkilileri, piyasadaki bu durgunluğu geçici bir tereddüt olarak yorumluyor. Ahmet Cumhur Kitiş, küresel piyasalardaki bu kısa süreli rahatlamanın yatırımcıları panikletmemesi gerektiğini ifade etti. Kitiş, altın, tarihi boyunca her düşüşten sonra daha güçlü toparlanmalar yaşamıştır. A B D A ticaret anlaşmasının etkisi ve jeopolitik gerilimin nispi olarak düşmesi geçicidir. Asıl belirleyici faktörler, küresel borç seviyeleri, enerji krizi ve merkez bankaların rezerv politikalarıdır. Bu faktörler, altının uzun vadeli yükselişini kaçınılmaz kılmaktadır dedi. Demaş A Ş'nin altına bakışı değişmediğini belirten Kitiş, bu fiyat seviyelerini uzun vadeli yatırımcılar için cazip bir giriş noktası olarak değerlendirdiklerini söyledi. Altın sadece bir metal değil, o bir güvence, bir miras ve aynı zamanda sağlam bir yatırım stratejisidir diyerek altının geleneksel ve stratejik önemine vurgu yaptı. Altındaki düşüş eğilimi, gümüş, platin ve paladyum gibi diğer değerli metallerde de gözlendi. Ancak Kitiş, bu genel düşüşe rağmen altının likiditesi ve güvenilirliği sayesinde diğerlerinden ayrıştığını belirtti.
Demaş A Ş verilerine göre yerli piyasada özellikle yirmi iki ayar bilezik ve çeyrek altın satışlarında bir yavaşlama görülürken gram altına olan talebin güçlü seyrini sürdürdüğü ifade edildi. Yaz sezonunun etkisiyle fiziksel altın talebinde dönemsel bir azalma yaşandığı da dikkat çeken diğer bir nokta oldu.